Cumhuriyet Halk Partililerin bugüne kadar topladığı 20 milyonuncu imzadır. 20 milyonuncu imza. Artık tarihin en büyük geri sayımı için, tarihin en büyük güvensizlik oyu için Erdoğan'ın karşısına ona atılan oy kadar erken seçim istiyorum diyen imza için geri sayım başladı. 20 milyondayız, 7 milyon için geri sayıyoruz. Zevcan Acar'ı tüm örgütümüz ve imza kampanyasına emek veren herkes adına partinin genel başkanı olarak tebrik ederek kucaklıyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Cumhuriyet Halk Partisi örgütünün önünde saygıyla eğiliyorum. İyi ki varsınız.
Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz başkanım. Çok sağ olun. Hepinize teşekkür ediyorum. Yolumuz açık olsun. Hep beraber iktidara yürüyoruz. Herkes buna emin olsun.